Arkadaşımın sapık sevgilisini anlatıyorum. Biz lisedeyken arkadaşımdan çok hoşlanan bir çocuk vardı ve çocuk sık sık bizim sınıfa geliyordu. Biz de çocuğun arkadaşımızdan hoşlandığını bilmediğimiz için açıkçası çok umursamıyorduk çocuğu. Çocuğun adı Arda, arkadaşımın adı da Ece olsun. Arda'nın sınıfa geldiği günlerden birinde kızlardan biri Ece'ye dedi ki bu çocuk galiba sürekli sana bakıyor. Tabii o günden sonra hepimiz çocuk artık sınıfa geldiğinde Ece'ye bakıyor mu diye çocuğa gizli gizli bakmaya çalışıyor. Biz çocuğun baktığına emin olduktan sonra artık Ece de bakmaya başladı ve bunlar karşılıklı olarak bakışıyorlar. Lise aşkının etkilerini de bilirsiniz yani. İnsanın yemek yemeye bile hali olmaz ve sadece onu düşünürsün. Neyse bir gün bu çocuk sınıfa bir dal çiçekle girdi. Çocuk sınıfa bu şekilde girince biz kızlarla hemen Ece'nin yanından kalktık, Peteğin oraya geçtik, orada durduk, bunları izliyoruz. Ya ikisi de o kadar heyecanlı ki ikisinin de heyecanını dışarıdan bakıp görebilmek mümkün zaten ve biz o an gerçekten bir romantik film izliyormuşuz gibi bu şekilde. Ya lisedeki o sınıftaki erkek ortamını bilirsiniz. Biri birinden hoşlandığını belli ediyorsa bir anda sanki böyle sınıfta kıyamet kopuyormuş gibi çığlık çığlığa bağırmaya başlarlar. Tabii çocuk böyle aheste aheste Ece'nin yanına doğru yürürken öğürdü ve kustu.